Edeyim, de. O küçük ne varim diyor. Kaç Ay yaşın. Şeyler ne varim diyor. Şey. Bak, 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 <laughs> diyor. Aman, aman, o bence, bence, O da yok. diyor. <laughs> ben, ben, ben. Bu da ben diyor. bunun diyor. Yapma. Al o ya. Ne Şimdi onu ne zaman alayım? o. Şu tarafı mı? Tuttur da. Tuttayım. Al o. Satıyorum şimdi. Al o ya. Bir şey de Şimdi ben alırım. Şimdi alırım da. Sen alırım da. Bunda ne? Yeni al. Al o ya. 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 Al o ya.

Almıyor bu desin yok. Ne yok? Almadı yok? yok Yok mı desin? Ne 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 desin?

Helva Bu helvası Çek abi çek Beni çekme Emrah eski özelciden kim almış ya Bilmiyorum. Keşke özleyicilerinden <laughs>